Bir zamanlar derin mavi denizlerde, maceraperest bir ahtapot olan Ollie yaşıyordu. Ollie, su altı dünyasını keşfetmeyi ve sırlarını bulmayı çok seviyordu. Bir gün, parlayan hazinelerle dolu gizli bir mağara buldu. Meraklı Ollie, daha yakından görmek için içeri yüzdü. İçeride, batık gemilerden kalma eski eserler buldu. Ollie, bu hazinelerin denizin tarihine ait olduğunu fark etti. Hazineleri korumaya ve mağarayı savunmaya karar verdi. Ollie, keşfin sevincini paylaşmak için deniz arkadaşlarını davet etti. Altın paralar ve parlayan mücevherler karşısında hayran kaldılar. Birlikte güzel bir su altı müzesi oluşturdular. Ollie, herkese tarih korumanın önemini öğretti. Diğer deniz hayvanlarını müzelerini ziyaret etmeye davet etmeye karar verdiler. Kısa sürede, okyanusun dört bir yanından yaratıklar hazineleri görmek için geldiler. Ollie'nin mağarası, tüm deniz yaşamı için popüler bir destinasyon haline geldi. Deniz tarihine yaptığı katkıdan dolayı gururluydu. Zaman geçtikçe, hazinelerin hikayeleri deniz boyunca yayıldı. Ollie, deniz tarihinin koruyucusu olarak tanınmaya başladı. Ve böylece Ollie Ahtapot'un maceraları denizin derinliklerinde devam etti.